Afganistan'da Taliban devri tekrar başladı. Cumhurbaşkanı ülkeden kaçtı, Afganistan'ı terk etmek isteyen insanlar ise havaalanında piste girerek kargo uçaklarının kanatlarına tutundu. İşte Kabil'den yürek burkan manzaralar. BBC muhabiri Malik Mudassir, kent merkezinde hayatın normal göründüğünü söylüyor. Ancak trafiğe çıkan araç sayısı daha az, birçok dükkan ve mağaza kapalı. İnsanlar ise daha sakin görünüyor. Uluslararası havalimanında ise tam bir kaos yaşanıyor. Havalimanında 2500 ABD'li askerin olduğu belirtiliyor. Pentagon sözcüsü John Kirby, 500 askerin daha havalimanına gönderildiğini söyledi. Kirby, Amerikan askerlerinin güvenliği yeniden sağlamaya çalıştığını belirtti. Pentagon'da uçuşlara bir süre ara verildiğini açıklamıştı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde, Amerikan askeri uçakları kalkmaya hazırlanırken sivil Afganların uçaklara tutunmaya çalıştığı görülüyor. Uluslararası Af Örgütü, uluslararası topluma, daha fazla trajedi yaşanmaması için kesin tavır alma çağrısı yaptı. Af Örgütü Genel Sekreteri Agnes Callamard, Afganistan'da daha önce öngörülmesi ve önlenmesi gereken bir trajediye tanık oluyoruz dedi. Kaynak, BBC kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.